Merhabalar, yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba günü itibariyle hisse senetleri analizlerimize devam ediyoruz. Borsa İstanbul'un günlük olarak yüzde bir seviyelerinde aşağılara doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Aylık olarak hareketlerine baktığımız vakitte yedi bin beş yüz ile sekiz bin seviyelerinde genel olarak hareket ettikten sonra artık yavaş yavaş sekiz bin seviyelerinin üzerine doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Kısa vadeli olarak net kestirimler yapmak zor olsa da orta ve uzun vadeli hisse senetlerinin yukarı doğru hareket edeceğini düşünüyoruz. Buna uygun olarak pozisyon aldık. Pozisyon almaya devam ediyoruz. Tabii ki yükseliş trendi olan hisse senetlerinden de S N P A M hisse senedimiz uzunca müddet hareket etmemiş. Yükseliş trendi olan hisse senetleri doğru yatırımcılarla, kararlı yatırımcılarla buluştuğunda hisse senetleri hareketleri yukarı doğru devam eder. Bunu bu hisse senedinde gözlemliyoruz ve gözlemlemeye devam ediyoruz. Tabii ki hiçbir şey sonsuza kadar artmaz. Hiçbir şey sonsuza kadar düşmez. Ara ara bu tarz düzeltme hareketleri yapacaktır. Hisse senedinde dün başlayan düzeltme hareketi bugün de devam etti. Fakat bu düzeltme hareketi hangi noktalara kadar devam edebilir veya nereden sonra hisse senedi tekrardan yukarı doğru hareket edebilir? İşte buna bakacağız, değerlendirmeye çalışacağız. Haftalık olarak hareketine baktığımız vakit birinci düzeltme noktasının şurada görebileceğimiz üzere yüz elli T L seviyelerinde, ikinci düzeltme noktasının yüz yetmiş üç T L seviyelerinde olduğunu görmekteyiz. Tabii ki beklentisi yüksek olan hisse senetlerinden de aynı zamanda sermaye arttırımı kararı olan hisse senetlerinden de bugün itibariyle yüz yetmiş T L'den işlem görüyor. Birazdan hacimlere bakarak yorumlar yapmaya çalışacağız. Evet, bir başka hisse senedimiz ekos teknoloji. Bugün itibariyle hisse senedi yedinci tavanı yaptı. Tavan açtı. Tavandan işlem görmeye devam ediyor. Ve bin yatırımlar holding sekizinci tavanı yaptı. Yavaş yavaş riskli bölgelere yaklaşmaya başlansa da mevcut durumda bireysel yatırımcılar bin yatırımlar holding hisse senedini ellerinde tutmaya devam ediyor. Bilinçli yatırımcı sayısı arttığı vakit hisse senedi hareketleri de yukarıya doğru devam eder. Evet, bir başka hisse senedimiz Agrotech Teknoloji bugün itibariyle beşinci tavanı yaptı fakat hacimler oldukça yüksek seviyeye kadar çıkmış durumda. Evet, veri setimizi açalım. Evet, veri setimize baktığımız vakit S N P A M hisse senedi ile tarkim hisse senetlerinin trendlerini örtüştürebiliriz. Mevcut durumda tarkim hisse senedinin on bir Eylül ile üç Kasım tarihlerindeki sert yükseliş trendi ile S N P A M hisse senedinin trendini örtüştürdüğümüz vakit hisse senedi açısından Aralık ve Ocak ayları için beş yüz T L altı yüz T L hedef fiyat seviyeleri ortaya çıkmakta. Tabii ki burada kararlı yatırımcıların sayısı da bu hisse senedinde önemli unsurlardan. İşte burada acaba bu hisse senedinde beş milyon lot var tarkim hisse senedinde olduğu gibi önümüzdeki günlerde ne kadarlık bir hacim mevcut durumda gevşek yatırımcılar tarafından ortaya çıkabilir. Kararlı yatırımcılar bu hisse senedinde baskın olduğu için yaklaşık olarak üç yüz bin seviyelerinde şu an itibariyle bu hisse senedinde gevşek yatırımcı potansiyeli mevcut. Son üç güne baktığımız vakit düzeltme noktalarına baktığımız vakitte iki yüz yirmi beş bin seviyelerinde olduğunu görmekteyiz. Yani yaklaşık olarak tahmini maksimum gevşek yatırımcı diyebileceğimiz Bu sebepten kaynaklı hacim yaratabilecek yatırımcı diyebileceğimiz yetmiş binlik bir ortalama hacim söz konusu. Bu yetmiş binlik hacim de kararlı yatırımcılara geçtiği vakit hisse senedi tekrardan yukarıya doğru hareketlerine devam etme ihtimali oldukça yüksek. Belki bu hisse senedi bugün itibariyle tekrardan bir tepki verebilir. Saat on yedi elli beş on sekiz sıfır beş saatlerinde önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki günlerde tabii ki hareketine pozitif anlamda devam edeceğini düşündüğümüz hisse senetlerinden bir başka hisse senedimiz Agrotech Teknoloji. Veri setine baktığımız vakit dört gündür hisse senedindeki esasen hacimler bugünkü kadar sert değildi. Fakat bugün oldukça sert bir hacim söz konusu oldu. Muhtemelen kurumsal bugün itibariyle satış yapmışa benziyor. Tabii ki önümüzdeki günlerde hisse senedinin tavanlara devam edip etmeyeceği oldukça fazla sayıda bireysel yatırımcıya dağıtıldığı için bu hisse senedi bireysel yatırımcı tarafından belirlenecek. Bir başka hisse senedimiz ekos Teknoloji. Ekos Teknoloji'de biraz daha yumuşak olarak hacimlerin arttığını görmekteyiz. Kademe olarak hacimler artıyor. Toplamda doksan beş milyonluk para çıkışı var. Bu fiyat seviyeleri hisse senetlerinin tavan seviyelerinin sona ermesi için risk unsuru olarak değerlendirilebilecek hacimler değil. Dolayısıyla ekos Teknoloji açısından da herhangi bir problem kısa vadeli gözükmüyor. Tabii ki bireysel yatırımcı kararı önemli. Ve bin yatırımlar holding sekizinci tavanı yaptı. Toplamda bugün hacim iki yüz altmış yedi milyon ve dört yüz seksen milyonluk hacim söz konusu. Geçmiş verilere baktığımız vakit M H R Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda hacim üç yüz yetmiş milyon seviyelerinde tavan seviyeleri sona ermişti. Tabii ki gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senetli yatırımcılara biraz daha bu hisse senetlerine güvenmeyip daha hızlıca satış kısmına geçebiliyor. Fakat burada hem Borlis dört nokta iki milyar hem de Tarkim iki milyar seviyelerinin tavan seviyelerinin sona erdiğini görmekteyiz. Dolayısıyla bu açıdan bin Yatırımlar Holding'inde risk artsa da mevcut durumda tavanlara devam etme ihtimali şu an itibariyle bulunmakta. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine, kendi stratejisine göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.